Vur.
Cirit takımıyla mı karşılıyorsunuz?
Makamın önünden atlar.
Makamın önünden atlar.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İlerle, ilerle. Oynat. İlerle.
Al, bak.
Oynat, oynat.
Bayrağı açılıyor ha.
Oynamıyor mu?
Uğur, Uğur.
Mehmet şu yazıyı al. Yok yok, ben yazıyı şununla beraber alsın.
Aynen devam çocuklar. Aynen devam. Biraz ilerle.
Hızlı hızlı.
Doğu Anadolu'nun gururu, hayırlı evladı olan Sayın Bakanımıza ilçemize hoş geldin demek istiyorum. Değerli misafirler, tekrar Sayın Bakanımıza
Allah sizlerden razı olsun. Sayın Bakanım, ben burada partimizin kuruluşundan bir sloganımız vardı. Durmak yok, yola devam. Sonra da durmak yok, hizmete devam. Şimdi ise bu kutlu yürüyüşü için şimdiki partimizin sloganı kutlu yürüyüşü, kutlu davamızda Ulaştırma ve Sağlık, Ulaştırma ve Denizcilik Bakanı olarak burada partimizin kurucu genel başkanı, bu parti, bu kutlu yürüyüşte mimari olan Sayın Cumhurbaşkanıma şükranlarımı burada arz etmek istiyorum.
yirmi dördüncü dönem milletvekilim, il belediye başkanım, ilçe başkanlarım, meclis başkanım, il genel meclis üyeleri, uzaktan ve yakından ilçemize gelip bizleri teşrifleriyle onurlandıran kıymetli misafirler ve kıymetli halim, selim, vefakar, cefakar, çok kıymetli hemşerilerim. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sayın Bakanım, öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan şeriflerimizi mübarek ediyor. Allah nice Ramazanlara yetiştirmeyi nasip etsin hepimize. Bu mübarek günlerde memleketimizin birliğine, dirliğine kastedenlere Allah hiçbir zaman fırsat vermesin. Bunları niye söylüyorum? Bu mübarek günlerde dua müminin silahıdır. Birileri söyler, hep beraber amin diyeceğiz ve o bu memleketin birliğine ve dirliğine kastedenleri Kahhar ismi şerifiyle inşallah kahreder ve bu memleket ilelebet payidar kalacaktır Allah'ın izniyle.
Değerli belediye başkanım, kıymetli ilçe belediye başkanımız, ilçe başkanımız, değerli hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli Selimler, siz de bugün Ramazan günü, bu güneşin altında bizi yalnız bırakmadınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben Sayın Bakanımın nezdinde tüm Selim halkının Ramazan-ı Şerif'inin hayırlara vesile olmasını, ülkemizin birlik beraberliğine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Selimliler, işte Ahmet Arslan, işte Ulaştırma Bakanı. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Şuradan, kürsüden bakınca buradaki kardeşlerimizin çoğunun yüzünden tanıyorum. Beraber yol, yollarda yürüdüğümüz, beraber mücadeleler ettiğimiz, beraber mücadeleler ettiğimiz, beraber AK Parti'nin iktidarıyla ülkede değişimler yarattığımız, beraber hep beraber Tayyip Erdoğan'ı başbakan yaptığımız, Cumhurbaşkanı yaptığımız milletimiz. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Emrinizdeyiz, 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 emrinizdeyiz. Ben hatırlayınız, hatırlayınız. Ben bu meydanlarda sizlere konuşurken, toplantılarda konuşurken bir şey diyordum. Allah rızası için bize destek olun. AK Parti'ye destek olun. AK Parti'ye destek olunca dört çeker traktörler olacak. Memleketimizi dört çeker, çeker traktörlerle götürecek. O yetmedi işte. Verdiğiniz oylarla dört çeker değil arkadaşlar. Yüz çeker traktör geldi Ahmet Arslan. Yüz çeker traktör. İşte sizlerin sayesinde oluyor. Sizler varsınız diye oluyor. Milletimiz var diye oluyor. Sizler olduğunuz için. Bu birlikteliğinizi, beraberliğinizi devam ettirmelisiniz. Ettirmelisiniz ki huzur içerisinde olasınız. Ettirmelisiniz ki evinizde huzur içerisinde olasınız. Ettirmeliniz ki, ettirmeniz lazım ki malınızı, mülkünüze sahip çıkasınız. Başkaları sahip çıkamasın. Evinizden, eşiğinizden etmesin. Bak, bakın Allah bize başta, başta Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza, sonra Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'e ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyorum. Allah onlardan razı olsun.
Tabii sayın vekillerimiz, sayın belediye başkanlarımız, vali vekilimiz, kaymakamımız, İl Genel Meclisi Başkanımız, ilçe başkanlarımız, il başkanımız, velhasılı kelam dost çok atlamak durumunda kalabiliriz. Saygıdeğer muhtarlar, Selim'in güzel insanları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rabbim sizlerden ya razı olsun. Gerçekten bu sıcakta bekliyorsunuz. Dolayısıyla sizi çok fazla bekletmemek adına birkaç cümle söyleyeyim. İlçe başkanımız heyecanlı. İlçe başkanımız aslında sakin sakin konuşur ama kürsüye çıkınca o heyecanıyla Allah razı olsun çok şey söyledi. Belki kesik kesik söyledi. Belki biraz heyecanıyla teşekkür etmesi gereken yerlere de teşekkür etti. İlçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Sebebi şu, ilçe başkanım diyor ki biz seçim sattı mahallinde güçlü olmamız gerektiğini söyledik. Selim bunun hakkını verdi. Allah Selim'den razı olsun, Selimli'den de razı olsun.
Belediye başkanımız hakeza güzel şeyler söyledi. iki bin on birden beri beraber olduğumuzu söyledi ama ben onu biraz daha geriye götüreyim. Tabii ki yetmiş sente muhtaç bir ülkeden, I M F'nin Dünya Bankası'nın kapısında dilenen bir ülkeden, beş yüz trilyon veya bugünkü parayla beş yüz milyon borç bulduğunda Avrupa'dan gelen sorumluyu davulla zurnayla karşılayan bir ülkeden bugün borçlarını bitirmiş, I M F'ye borç verebilir hale gelmiş bir ülkeye geldiysek bunun, bunun müsebbipleri var. Buna sebep olanlar var. Buna sebep olanların başında Recep Tayyip Erdoğan var geliyor. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza sizlerin adına teşekkür ediyoruz. Buna sebep olanların başında onunla birlikte yola çıkmış AK Parti'nin AK kadroları var. O günden bugüne hizmet eden herkes, sahada, mahallede, köyde, teşkilatta veya partide fark etmiyor, hizmet eden herkes. Dolayısıyla Allah onlardan da razı olsun. Yine <clears throat> özel teşekkürü hak eden bir kişi daha var. Başbakanımız, Genel Başkanımız Sayın Binali Yıldırım. Binali Yıldırım Allah için her ne zamanki Kars, her ne zamanki Kars'ın ilçeleri söz konusu olsa desteğini hiç esirgemedi. Bugün olduğu gibi. Dolayısıyla sizin evladınızı, sizin kardeşinizi size bakan olarak gönderdi Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla. Dolayısıyla ona da teşekkür ediyorum. Ancak, ancak bütün bu teşekkürleri ederken biliyoruz ki Recep Tayyip Erdoğan'ın dik durmasının arkasında siz varsınız. Recep Tayyip Erdoğan'ın dünyadaki mazlumların ve mağdurların hamisi olmasının arkasında siz varsınız. Sizin iradeniz, sizin desteğiniz olmazsa biz orada bir hiçiz. Ama eğer biz bugün orada diklenmeden dik duruyorsak, eğer biz bugün orada herkesin hizmetinde oluyorsak, eğer biz bugün orada dünyanın neresinde bir mazlum, neresinde bir mağdur varsa ona kucak açıyorsak, bilin ki bu sizin desteğinizin sayesinde, duanızın sayesinde ve sizin bu desteğinize olan güvenimizden, güvenden aldığımız gücün sayesinde. O yüzden tekrar ve tekrar söylüyorum, Allah sizden razı olsun. Elbette ki aldığımız sorumluluk çerçevesinde öncelikle Kars'ı ve yedi ilçesini, yine Kars coğrafyasının olmazsa olmazı Ardahan'ı, Iğdır'ı ayırmadan hepsine hizmet edeceğiz. Ve yine hiç şüpheniz olmasın ki bu evladınız aldığı bu sorumlulukla Koltuğun hakkını vermek adına, koltuktan, koltuktan feyz alan, koltuktan güç alan biri değil, koltuğa güç veren biri olarak bütün ülkemize hizmetler edecek ve inşallah sizleri gururlandırmaya devam edeceğiz. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Ama bunun için iki şey istiyorum. Bir, bir dua istiyorum. Rabbim, Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Duanızı eksik etmeyin. Ama ikinci, ikinci, ikinci bir şey daha istiyorum. İkinci bir şey daha istiyorum. Siz destek verdiniz. Arkadaşlarımızın ve Sayın Vekilimin söylediği gibi biz Ankara'ya güçlü gittik. Ankara'dan güçlü hizmetler getirdik ama bugün bakanlık sorumluluğunu almış bir iliz artık. Bakanlık sorumluluğunu almış bir il olarak inşallah bundan sonra bize düşen AK Parti'ye daha fazla destek olmak, bize düşen Recep Tayyip Erdoğan'a daha fazla destek olmak, bize düşen Binali Yıldırım'a daha fazla destek olmak. Onun için bize düşen bu ülkeye daha fazla hizmet getirecek, bu ülke insanını daha ileriye taşıyacak, iki bin yirmi üçe taşıyacak, Ulu Önder Atatürk'ün söylediği gibi muasır medeniyetler seviyesine taşıyacak sistemi kurmamız lazım. Sistemin adı ne? Başkanlık. Sistemin adı belli. Sebebi şu, her zaman kör dövüşü gibi sen yaptın, ben yaptım. Ben sana izin vermem, öteki de ben sana izin vermem der. Buradan vatandaş zararlı çıktı bugüne kadar. Bundan ülke zararlı çıktı bugüne kadar. Allah'ın izniyle sistemdeki bu tıkanıklığı da sizlerin destekleriyle, sizlerin sayesinde aşarak bu ülke daha hızlı yürüyecek geleceğe.